Cumhurbaşkanımız var ya, bize bir çobanla yeme bir destek verse var ya. Cumhurbaşkanım altmış yetmişe yakın mal var. yüz elli iki yüz derim ha, sen bu desteği yap. Çoban elli altmış milyar aylık. Ama bir devlet yetkilisi bize bir destek verirse koyacağız. Destek vermezse biz de satacağız. Ha köyde mal tüm bitti. İşin içine çam yok, çam yok. Bu sene millet borcu ödeyemedi. Mahsul satılmadı. Yok, mahsul yok ki. Boş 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 milletin iline taht dedi. Aha çoban gidecek, para. Hadi ne olacak? Mecbur vereceğim. Her ay iki tane dana satacaksın da çobana vereceğim. Veya bir dana satıp da çobana vereceğim. Hele şu yeme bir çare bulsunlar var ya, ben malı çok seviyorum. Ben var ya dizim şöyle bastına bineceğim, malcılık yaparım da. Tek istediğim yemine çobana bir yardım. Başka hiçbir şey istemiyor. Ondan sonra bak malcılık nasıl yapılıyormuş. Ben hayatta malı bırakmam, hayatta.